Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Toroslar Hüseyin Güvercin Ortaokulu Ortaokulu'ndan İngilizce öğretmeni Emel Çelik. Bugün size Mersin Milli, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin e, uygulamış olduğu Genel Tarama Testi ikinin İngilizce bölümündeki beşinci sınıflara ait e, soruların çözümlerini anlatacağım. Birinci soruyla başlayalım. E, Teacher ve Nilay konuşuyorlar. It is very hot, Nilay, blah blah blah. Teacher, yes of course. Which option is true? Hangi e, cevap doğrudur? A. Can I close the door? Kapıyı kapatabilir miyim? B. Can I go to toilet? Tuvalete gidebilir miyim? C. Can I open the window? Pencereyi açabilir miyim? D. Can I answer? E, cevap verebilir miyim? E, sınıf sıcak olduğu için e, ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Camı açabilir miyim? Cevabı doğru. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz. Burcu and Rüya are talking. Burcu ve Rüya konuşuyorlar. Burcu, let's go to the cinema in the evening. Which film is on now? Hangi film var diyor. Elsa the Ice Queen two. Elsa Buz e, Kraliçesi iki. Oh, I like it. Okay, I like it. Se evet, severim diyor. E, bla bla question mark, soru işareti. E, at eight p m E, o, saat on sekiz p m'de diyor. Okay, see you at the cinema. Which one completes the dialogue? Buna göre diyaloğu hangisi tamamlar demiş. A. Where is the cinema? Sinema nerede? B. Who are the characters? Karakterler kimler? C. What time is the movie? Film saat kaçta? D. How can I go to the cinema? Ee, sinemaya nasıl gidebilirim? Ee, Burcu'nun cevabı saatle ilgili olduğu için cevabımız C şıkkı. What time is the movie? Filmimiz saat kaçta? Üçüncü soru. Maya and Mia are talking. Maya ve Mia konuşuyorlar. What is your favorite lesson? En sevdiğin ders hangisidir? E, which of the following does, does not complete the dialogue? Diyor ki e, hangi aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlamaz? Yani üç tane doğru cevabımız var. Bir tane uymayan var. E, onu bulma, bulmamız gerekiyor. A. I have science on Mondays. Pazartesi günleri fen bilimleri dersim var. B. I like maths. Matematik severim. C. I love music. Müzik severim. D. My favorite lesson is P E. E, favori dersim beden eğitimidir. Hangisiyle uyuşmamaktadır çocuklar? Tabii ki A şıkkı. Pazartesi günleri fen bilimleri dersim e, vardır, bir alakası yok. Dördüncü sorumuz. E, dördüncü sorumuz bir e, direction, yani yer yön bildirme sorusu. You want to go, uh, you want to go to the clothes store. Which of the following direction is the best for you? E, you are here. Biz buradayız çocuklar. Nereye gitmek istiyormuşuz? E, giysi dükkanına, yani şuraya.
E, şıklara bakalım. A. Walk along this road and take the second left. It is opposite the bakery. Bu yoldan yürü diyor. İkinci soldan dön. E, ve fırının karşısında. Bakalım burada bir fırın var mı? Yok zaten. Fırın yukarıda. B. Go ahead and take the second left. E, dümdüz git ve e, ikinci soldan dön. Döndük. Go along the road. Yol, e, yol boyunca yürü diyor. Turn right. Sağa dön. It is opposite the shoe shop. Ayakkabı dükkanının karşısında. Cevabımız o zaman B arkadaşlar. Ee, diğer şıklara da bakalım yine de. C. Go ahead. Dümdüz git. Walk along the road and turn, turn the second right. Ee, yol boyunca yürü ve e, ikinci sağdan dön demiş. It is on your left behind the fish shop. Balık dükkanının arkasında demiş. Bakalım balık dükkanına. E, alakası yok tabii ki. D. Walk along this road. Bu yol boyunca yürü. Take the first left. Birinci soldan dön. Go ahead. Dümdüz git diyor. It is near the butcher. Kasabın yakınında demiş. Kasap bakın şurada. Yine alakası yok. Doğru cevabımız B. Yani B şıkkı arkadaşlar. Sonraki sorumuz beş. Beşinci sorumuz. Önce soruya bakalım. Which of the following is correct order about Musa's daily routine? Diyor ki aşağıdakilerin hangisi daily, Musa'nın günlük rutiniyle ilgili doğru seçenektir diyor. Doğru sıralamadır. Önce okuyalım arkadaşlar. Hello, my name is Musa. Merhaba, benim adım Musa. I get up at half past six on weekdays. Hafta içi altı buçukta kalkarım. I get on the school bus after I finish my breakfast at half past seven. Saat yedi buçukta kahvaltımı bitirdikten sonra okul servisine binerim. My lessons start at eight. Derslerim sekizde başlar. I have six lessons in a day. Bir günde altı dersim var. My favorite lessons are English and Maths. E, favori derslerim İngilizce ve matematiktir. I like taking photos. Fotoğraf çekmeyi severim. So I go to the photography course e, on Tuesdays and Fridays after school. Bu yüzden e, salı ve cuma günleri okuldan sonra fotoğraf kursuna, fotoğrafçı kursuna giderim diyor. I want to be a professional, professional photographer. Bir profesyonel bir fotoğrafçı olmak istiyorum diyor. After I come home, after çocuklar den sonra demek, eve geldikten sonra I take a nap until e, seven. Eve geldikten sonra saat beşe kadar, e, until e kadar demek, beşe kadar e, take a nap de kısa süreli uyku, kısa süreli uyurum diyor. Şekerleme yaparım diyor. I have dinner with my family at seventeen. Saat yedide ailemle birlikte akşam yemeği yerim. Dinner akşam yemeğiydi. After dinner I do my homework. E, akşam yemeğinden sonra ödevimi yaparım. I surf on the net. İnternette gezinirim and then ve sonra I read my book before I go to the bed at twenty-two. Saat onda yatağa gitmeden önce kitabımı okurum diyor arkadaşlar. Burada before'dan önce hatırlatalım tekrar. After'dan sonra until'e kadar demekti. Bakalım. Ee, birincisi Musa gets on the school bus. Okul servisine biner. İkincisi Musa takes a nap after school. Ee, okuldan sonra bir kısa bir uyur, kısa bir süre uyur. Ee, üçüncüsü Musa gets up at half past six, altı, saat altı buçukta uyanır. Ee, Dördüncüsü, Musa reads book before he goes to bed. Yatağa gitmeden önce kitap okur. E, paragrafa göre bakarsak arkadaşlar cevabımız önce e, uyanıyor. Sonra ne yapıyor? Okul servisine biniyor. Daha sonra okula eve geldikten sonra uyuyordu kısa süre. En son akşam yatağa gitmeden önce kitap okuyordu. Doğru cevabımız D arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Which sentence is irrelevant? Arkadaşlar, irrelevant ilgisiz, alakasız demek. Diyor ki hangi cümle alakasızdır? Alakası yoktur. Okuyalım. One. Birincisi, my favorite class is science. En sevdiğim ders fen bilimleridir diyor. Two. I love, I love spending time in the lab. Laboratuvarda zaman geçirmeyi severim diyor. Three. I enjoy doing experiments. Deney yapmayı severim. Four. I also like reading science magazines in my free, day, free time. Also ayrıca demek. Ayrıca boş boş vakit vaktimde e, bilim bilimsel dergiler okurum diyor. Magazin dergi arkadaşlar. E, five. Our science teacher is a very kind person. Bizim fen bilimleri öğretmenimiz çok kibar biridir diyor. E, bir, iki, üç ve dörtte e, hep şeyden bahsetmiş. Fen bilimleriyle ilgili, fen bilimleriyle ilgili konulardan bahsetmiş. Sonuncuda ise öğretmeninden bahsetmiş. Alakasız cümlemiz hangisi arkadaşlar? Beşinci cümlemiz, yani doğru cevap Denizli, D şıkkı. Yedinci sorumuz. Gül ve Nil konuşuyorlar. Which one complete the dialogue? Hangi, dialogue hangisi diyaloğu tamamlar demiş. E, there is a comedy film on T V at nine tonight. Blah blah. Let's not. I don't like that kind of films. Let's not dediğine göre arkadaşlar let's haydi demektir. Let's not yap, haydi yapmayalım anlamında. I don't like that kind of films. E, bu tür filmleri sevmem demiş. Gül ne önermiş arkadaşlar? E, Gül burada ne önermiş olabilir? Akşam bir komedi filmi varmış dokuzda. E, bu filmi izlemeyi önermiş olabilir. E, başka bir cevabımız olamaz. Çünkü e, filmi o, o tür filmleri sevmediğinden bahsetmiş. A şıkkı, what is your favorite movie? En sevdiğin film hangisidir? B, B, how about watching it? İzlemeye ne dersin? How about arkadaşlar, how about ve what about hatırlarsanız e, yapmaya ne dersin anlamındaydı. Bunlar öneri kalıplarımızdandı. C, when does the film start? Film ne zaman başlar, başlar demiş. Zaten saati var yukarıda, bunu sormuş olamaz. D, who are the characters? Karakterler kimler? Karakterlerle ilgili bir cevabımız yok. O zaman doğru cevabımız B, yani B şıkkı arkadaşlar. Eight, sekizinci sorumuz. Bir saat sorusu, bakalım. Şıkları görüyorsunuz. What time does she finish her homework? Burada bir matematiksel soru var arkadaşlar. Hesaplama yapacağız. Önce okuyayım. İnci leaves school at five past three. İnci okuldan, e, bu arada leave bir yerden ayrılmak demek. E, İnci üçü beş geçe okuldan ayrılıyormuş. She walks home for fifty minutes. Eve on beş dakika boyunca yürür diyor. Yani ne oldu? üçü yirmi geçiyor yürüdükten sonra. When she gets home, eve eve vardığında she washes her hands and changes her clothes in ten minutes. Ellerini yıkar ve kıyafetlerini on dakika içinde değişir demiş. E, üç yirmi idi. üç yirmiyi on ekleyelim. üç, üç otuz olur.
E, then she starts to do her homework for two hours. Arkadaşlar for, for normalde için demek ama zamanla kullanıldığı zaman boyunca demek arkadaşlar. Diyor ki üç, en son üç otuzdaydık. Ee, ellerini, şey, ellerini yıkayıp kıyafetini değiştirdikten sonra iki saat boyunca ödevini yapar. üç otuz yani on beş otuza iki saat eklersek ne yapar arkadaşlar? on yedi otuz, yani bunu normal saate çevirsek beş otuz yapar. Bakalım A şıkkında beş otuz, B şıkkında yani şöyle half past five, B twenty-five to six, altıya yirmi beş var. C four o'clock tam dört, D six o'clock tam altı. Doğru cevabımız e, half past five ya da e, seventeen thirty de olabilir. E, söyleyebilirsiniz bunu da. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. E, which, which one completes the sentences? Cümleleri tamamlayan kelimeleri bulun demiş arkadaşlar. Hasan, Elif, Mert konuşmuş. Hasan demiş ki I need a blah blah for cycling demiş. Bakalım e, bisiklet sürmek için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Tabii ki bisiklete, bike. A şıkkında roller skate demiş. E, paten. B, B tent demiş. Çadır. C bike. D kite uçurtma demiş. E, birinci için uyumlu olan bike bisiklet. Elif ne demiş? I can swim in the blah blah. E, içinde yüzebilirim. Nerenin içinde olabilir arkadaşlar? Pool olabilir. Sea deniz olabilir. Bakalım ikinci için park demiş. Canteen demiş. Pool demiş. Mountains dağlar demiş. Tabii ki cevabımız pool, havuz, yüzme havuzu. E, Mert, I need a blah blah to go camping. Kampa gitmek için ihtiyacım var demiş. Neye ihtiyacımız var kampa giderken arkadaşlar? Çadır olabilir. E, işte kamp malzemeleri olabilir. E, yiyecek içecek olabilir. E, bakalım. Hemen üçüncülere bakıyorum. A, A'da bike demiş bisiklet. B'de havuz demiş. E, D'de raket, raket demiş. C'de ne var arkadaşlar? Tent. O zaman doğru cevabımız C, bike, pool and tent arkadaşlar. Son sorumuz. Duygu and Sinem are talking. Duygu ve Sinem konuşuyorlar. What do Sinem and Duygu talk about? Duygu ve Sinem ve Duygu ne hakkında konuşuyorlar diye bir sorumuz var. Ee, okuyalım hemen. What is your hobby? Hobin nedir? I like collecting stamps. Pul, pul koleksiyonu yapmayı severim demiş. E, Duygu, oh I don't like it. O hayır ben, o ben sevmem demiş ya da hoşlanmam demiş. I like sculpting and I enjoy doing origami. Ben heykel yapmayı ve e, origami yapmayı yani kağıt katlama sanatını severim demiş. Sinem, they are funny hobbies. Bunlar eğlenceli hobiler demiş. Duygu, thank you, teşekkür etmiş. Bakalım arkadaşlar ne, ne hakkında konuşuyorlar bunlar? A. School activities, okul aktiviteleri. B. School lessons, okul dersleri. C. Playground games, oyun alanı oyunları yani park oyunlarımız, parktaki oyunlarımız. D. Favorite activities, favori aktivitelerimiz. Tabii ki cevabımız D şıkkı arkadaşlar. E, testimiz burada sona erdi arkadaşlar.